Abi bu arada deminden şimdiye geldi. altı ay önce yine burada başlatmıştık değil mi?
Başım, başım ağrıyor.
Aynen.
O nereye gidiyorsun?
Öksürüyordum, hala öksürüyorum. Nasıl bir şeyse.
Sizi
Katılımcıları. Semih, tanıt kendini.
merhabalar, ben Semih. Katıldığım için çok mutluyum.
Bugün aramızda Aykut Bey var.
Merhabalar, Aykut ben de.
Ogu'ya geldi.
Merhaba efendim.
Can abi yine her zamanki yerinde.
Selamlar efendim, selamlar.
Bir de ben. Nereye gidiyoruz? Kayan'a gidiyoruz.
Aynen, aynen.
İftar edeceğiz.
Başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
Bursa Lezzet Turu Ramazan özel.
Eğit, Eğit. <laughs> Dur abi dur, yapamadım. Herkesin, inananların Ramazan'ını kutlarım en içten dilekle.
<laughs> Enişte?
En içten dilekle.
En ben de eniştene şey selam gönder.
Eğit mübarek.
Kayan'a doğru yollanıyoruz bakalım. Yokuşu tırmanalım.
Bu caminin güzelliğine bakar mısın?
Sonra iftarımızı yapalım.
Değil mi Aykut?
Teravih orada mı kılalım, Ulu Cami'de mi kılalım?
Şöyle sen de yönlendirirsen. Yönlendir.
Hayır, sen seçeceksin şimdi nerede kalacaksın.
Burada ama şimdi evet ilim ilim abi şimdi ilim sahibi insan Can Bey varken bana
Can, Can abi Orhan, Orhan Camisi'ne geçsin.
Ne diyorum oğlum, ne, ne yapacakmışız?
düşmez. Teravih nerede uygun görürsün?
Gidecek varsa Ulu Cami'ye yönlendir.
Orhan Orhan Camii riskli. Kıbles, kıblesine baktık.
Orada kıble sorunu var. Nereye?
Neyse dur, bu konuyu sonra detaylı konuşacağız.
Evet. Bu değil mi? Bu konu değil mi?
Dur dur sonra detaylı bu.
Bu camide. Ne gibi problem var bu camide?
Bakacağız onu detaylıymış. Oğlum o Orhan Camii değil ki bu.
Oğlum bu nasıl fırın lan?
Bak ben bilmiyorum. Ben Orhan Camii'de.
Yok yok.
Orhan Camii Ulu Cami'nin önündeki yani.
Orhan Camii.
Evet, Ulu, Ulu Cami'nin arasında bir an biliyorum.
Ulu, aynen. Ha, tamam biliyorsun abi işte.
Doğru, doğru. Kafamı karıştırdı. Şimdi burası eski ya.
Yok bunu gösteriyorsun bana, burası değil.
Bu da Orhan gibi duruyor. Hani Orhan'ımsı bu da.
Ya hangi Orhan ama?
Bilmiyorum hani Orhan, Osman hani büyük bir zatın eseri gibi duruyor.
Tamam arada fark var.
O yüzden. Hani onun dönemindeki eser.
Yok arada ar- arada fark var.
Tabii o ya.
Hangi orandan bahsediyoruz?
Bu küçük camiler çok önemli mimarların ilk eserleri oluyor genelde.
Evet. Doğru.
O yüzden kıymetli oluyor.
Doğru. Cumhuriyet.
Mimar Sinan'ın da Yalova'da ufacık bir camisi var biliyor musun? İlk eserlerinden.
Evet. Cumhuriyet Caddesi başındayız şu anda.
Benim bugün okula yazdırdım ya Sıpa'yı.
Abi Semih'i de yazdıralım oraya.
Seni
Semih, ben benim oğlanla aynı sınıfa yazdıracağız seni.
Efendim?
seni okula yazdırıyoruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim oğlan da senin kadar konuşuyor ancak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dil o yani Türkçe gramer dil bilgisi başladı. Aynı anda başa beni geçerdi.
Ben Barış, Barış yaşıtlar, yaş, yaşıtlarına göre bir, bir buçuk sene geri ama
<laughs> üç ay sonra ben Barış'la
Bak burada.
senle moral bulacağına inanıyorum.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Barış'la başladım, üç ay sonra Barış bana cumartesi pazar etüt, etüt verir. Gizli özne falan çalışırız onunla. İhtiyacım var şimdi.
Eskişehir deyince Atakan geldi aklıma.
Evet, gelemedi bugün reis.
Bir mesaj vereceğim mi Atakan'a?
Atakan sevgili kardeşim, Otlu kardeşim benim.
Bir şey diyemedik ya, ailesi geliyor bugün.
Ramazan.
Evet.
Bugün evet.
Ramazan olmasa derdik de.
Aynen.
Oğlum geçen gün erkeklerin en büyük hayali benim de var.
Abi senin hayalin yok mu öyle bir?
Sana ait olsun.
Abi o tostu var ya. Nasıl basarım biliyor musun?
<laughs>
Gelene geçene basarım.
Buraya
Araba buraya getirsek
Gelin.
geldim ne dedim bu.
Mertcan ka- kamyonet durağına. <laughs>
Harbi aslında burası da olurmuş lan. Otopark bomboşmuş lan burada.
Aa doğru ya. Ben burayı kapısını karıştırmayayım.
Neyse abi gitsin oraya ya, boş ver.
Ya Utku gece görmeyecek, kapandan girecek
Tabii
Aynen öyle.
öyle laf
Utku şu acı dayı cantıkçıyı da çok severiz.
İyidir iyidir.
Göstersene ya.
Yanında da Gökada tonton
Değil mi?
Bir dahakinde buraya gelelim.
da var. Ay şeyde. O, aynen.
Ramazan'dan sonraki turda buraya gelelim.
Onu
Ramazan sonraki turda İskender de var biliyor musun?
İskender de var.
Gerçek İskender mi?
Gel.
Yok, tavuk döner yiyoruz.
Nereye gideceğiz?
Hayır ben param olmazsa gelmem o yüzden.
Hangisine gidelim oğlum?
<laughs>
Dedi ki oğlum sen kapıda bekleyeceğim diye.
Oğlum hani hani parası olmayan gelmeyecekti?
Hayır, hayır ben gelmeyeceğim hoca para.
Öyle attın tuttun.
<laughs>
Abi ekonomi durum yani şey değil ya.
İki günde iki yüz bin harcadım, bana deme bari.
Son altı ben son altı ayda beş milyon harcadım yani.
Bu adam ne yapsın?
Bu bir iki günde bir yüz binlik saatle kalksam kimse anlamaz bunu.
Sen de
Sen de anlamazsın.
Ben de
Senin zaten
anlamazdın abi, doğru.
anlamam.
senin zaten giren girmişti sana ya.
Ah.
Küfür etmiyorum o yüzden. Giren girmişti küfür değil. Argo'da şöyle açıklayabiliriz. Giren girmişti.
Adam diyor.
Kaldıramayacağı yükün altına girmiş.
Adam diyor.
Var yeriniz ya. Teşekkürler.
Biz de çek abi, biz de ünlüyüz abi.
Buyurun. Sağ olun.
Afiyet olsun abi. İyi Ramazanlar.
Teşekkürler.
Kaç kişi beyefendi? Kolay gelsin abi.
Abi hoş geldiniz. Alışık geldik her akşam.
Kabe'nin o.
Mertcan bunlar mesela meyhanelere gelmiyor mu Ramazan?
<laughs> Evet. Ko- konsept konsept değişmiş.
Başka bir kültür olması gerek. Abi Türkiye değişti ya gerçekten.
Konsept değişmiş abi.
Ya herkesi mutlu etmeleri çok güzel. Pardon. Buraya değil mi zaten? Niye?
Burası burası. Can abi. İçeride ayarlamışlardı ama dur bir soralım.
Ha, aynen.
Abi oğlum çocuğun şeyi gitmedi değil mi ses kaydı? Oğuzhan orucunu hep tutar. otuz gün. Ee, öncelikle herkesin mübarek Ramazan iftarını kutlarım. <laughs> Ramazan iftarını lan. Aykut ne diyorsun?
Hayırlı iftarlar.
Sen abi.
Hayırlı Ramazanlar.
Pideli köftemizi alacağız o ya.
Hadi kapat. Yapamadım.
Evet alacağız. Şöyle bir uzun zaman oldu ya. Bir midenizde rızık görsün rızık.
Abi kaşıklar çıksın.
Biz biz seninle hiç denk gelemiyoruz o ya.
İki dakika.
Evet ya.
Kaşıkları çıkar da kaşıkları.
Kaç dakika kalmış?
İki dakika.
Şimdi biz bir iftarımızı yapacağız.
Allah kabul etsin.
Açılışı bu arada nerede yapıyoruz?
Gidiyorum abi.
Yeşil'de yapıyoruz.
Yeşilli.
Yeşil.
Gece, gece,
Pideli
Ma Mahir Usta.
gece uzun.
sahura kadar devam diyor Semih. Bakalım.
E, aynen.
Bakalım pide iddialı. Sahura kadar söyledik de yani on bir buçukta biz uykum gelir benim.
Semih arabaya yatar devam eder.
İftarı yapalım, Allah kabul etsin. Geldi.
Merhabalar.
Yemeğimizi yedik.
Hayırlı iftarlar.
İftarımızı yaptık. Şimdi hesaplarını ödeyecekler. Bakalım ödeyebilecek mi? Ödeyebilecek mi? Var mı paran?
İnşallah. Daha ma maaş da almadık.
Paran, paran yoksa o güya ödesin.
Almadı mı daha maaşını?
Ayın onunda yatıyor.
Neyse artık yatınca gelir ödersin.
Ne yaparız?
Utku, kanalıma ilk defa geliyorsun.
Şovu vardır, azı yoktur kardeşim.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Yine Bursa Lezzet Turu iki mi?
Ramazan özel.
Ramazan özel.
Ramazan özele katıldık. Daha başladık aslında. Başındayız.
Bu tür aktivitelerin devamını diliyoruz.
Pideli köfteyle başladık. Ama Ramazan diye galiba tadı pek yoktu be.
Evet. Pek evet.
Değil mi abi?
Yok diye Ramazan.
Ramazan diye böyle birazcık şeydi yani.
Ee, ama tatlı muhteşemdi.
Tatlıyı anlatıyordun sen Semih.
Ben tatlı, tatlı şu şekilde o. Vita alınmış. Metrodan beş teneke Vita alınmış. <laughs> on sekiz litre.
Tamam.
Vita tenekesi R A L altı bin kırk ikiden bir ton açık. R A L altı bin kırklık Vita tenekesi açık yeşil.
Maşallah.
Üstünde şey yazıyor. Susuzdur.
Dural kodlarını biliyor adam ya.
Sonra gene kendi içinde bir kepçe yardımıyla yavaşça bir dibinden üste çıkmış. Eser miktarda şeker, bol miktarda glikoz şurubu. <laughs> Ama asla o Vita'nın o özgün lezzeti tadı kaçmasın istemiyorum. Bunu yiyen kör ateşlerde tadım yapıyorlar, kör tadım değil. Kör tadım yapsam Vita derim zaten.
Yumurta koymuş mu? Ne yumurtası?
Yumurta, bilmiyorum. Bir tavuk yumurta. Olduğu yerde yumurta ya tavuk yumurtası. Küçük tüpe koymuşlar tenekeyi. Tenekenin içinde pişmiş, böyle servis edilmiş. Son zamanlarda yediğim en kötü tatlı.
Tam tam damar tıkayan.
Aykut Bey yayın oturuyor ki benim uykum geldi biraz daha.
Lan bundan otuz gün ya ölürsün, bypass olursun.
Kalp ve damar rahatsızlığı garantili. Abi burada Türkçe sözlük varsa alalım bana. Ne?
Gel bakayım be. Gel buraya.
Gel bak ya, bilmiyorum.
Av- Avusturya ile Avustralya arasındaki farkı öğrendin mi?
Artık var, artık var. Ben de kıtaymış biri. Öyle a, a, biliyorum.
Aynen. Güzel. Tamam, biliyorsan öğrenmiş abi.
Tat be.
Artık daha bir entelektüel background'a sahibim.
Tamam. Entelektüel background'unu güçlendirdin yani.
Aynen tabii. Ama tabii o günden bugüne değişimler oldu. Kariyerinde onun da etkisi var.
Oguya.
Efendim.
Seninle şimdi bir konu konuşacağız. Orhan Camii'ne getireceğiz konuyu. Orhan Camii'nin kıblesi Kabe'ye dönük değil. Biz, biz bunun tespitini geçen gün yaptık, tekrarladık.
Doğrudur. Google Maps'ten mi?
Aynen. Ulu Cami de tam değil ama Ulu Cami gene biraz görüyor gibi. Ama Orhan Camii tam terse bakıyor.
Nasıl? Ama tersten görüyor.
Ya tam terse derken şöyle. Şimdi mesela kıble böyleyse mesela kameraya doğru bakman gerekiyor.
Evet.
Orhan Camii böyle bakıyor. Buraya bakıyor. Anlatabildim mi?
Anladım.
Yani o, ama orada bir kaçıklık var ya.
Var ama burada Heritage listine girmiş ya. Burada bak şurada bir yer var. Dünya Kültür Mirası çok değerli. Bursa'da çok eser.
Bursa zaten, Bursa ve Cumalıkızık bu Hanlar bölgesi komple girdi ya zaten. UNESCO tarafından korunuyor, biliyor musun?
Yani bil, ya biliyorum, biliyorum.
dokuz yüz doksan sekizinci Dünya Miras Listesi'nde.
Aday listesindeydi bir ara.
Yok, direkt aday değil.
Şimdi aday artık aldı mı?
dokuz, direkt UNESCO tarafından korunuyor.
Direkt koruyor. İki tane bodyguard var.
Aynen, iki tane <laughs> adam gönderdiler bize.
Nasıl koruyor mesela?
<laughs> Duruyor işte.
Hani bir tane çılgın gelip ben Cumalı Kızı yıkacağım mı diyor mesela.
Evet.
Neyden koruyor mesela Cumalı Kızı? Cumalı Kızı iki bin yıldır bir şey olmamış bize.
<laughs> iki bin mi? Yok oğlum, o kadar değil.
Bir tane çılgın gelip de abi Cumalı Kızı yıkacağım mı diyor.
Gel. Gelmedi. Buraya gelmedi bizde ya. Bizi sevmedi.
Kaptın yine görüntüyü.
Acımam.
Abi.
Senin kedilere de içerik çıktı bak videoda.
İzlerler abi, izler.
İzletirsin onlara da.
Aynen.
Seviyor mu onlar sokak kedisi?
Yok.
Sevmiyorlar mı?
Ya.
Neyse hallerine şükrederler. Orhan Camii bu.
Sağdan gitmiyor. Orhan Camii. Burada fotoğrafçı oldu eskiden. Çıt çıt fotoğraf çekerdi, hatırlıyor musun?
Ha, Polaroid var benim.
Şipşak. Çıt değil de o şipşaktı sanki de.
Ya aynı şey be kardeşim.
Aynen.
Elimdeki telefon bu tuşa basıyor. Al aynı mantık. Al. Bak tak diye çekiyorum.
Çek bakayım nasıl çekiyor.
Tuttum telefonu elimde. Bak tuttum. Çak, bastım buna. Bastım çektim bitti.
Al ek iş. Sen başla bence.
Şipşak Semi. Kameramancı Semi diye.
Kameramancı sen.
Yakışır.
Ya biz acaba çıkıyoruz mu ya?
Çok karanlık gibi geliyor bana. Sanki çıkıyor muyum ben? Ben şu an kendimi simsiyah bir silüet olarak görüyorum. Gerçek hayatta da öyleyim zaten.
<laughs> Allah'ım ya. Ne alakası var oğlum?
Albert Camus okudum.
Albert Camus okumuşum belli. Ama biz anlamıyoruz. Cahil olduğumuz için. Kara cahil. Şimdi buradan Timurtaşpaşa'dan aşağı doğru iniyoruz. Sol tarafta Balıbey Han var.
Karşısı bal, bal, bal.
Üç katlı.
Atölyeler, çeşitli seramik atölyeler.
Burası Osmanlı'nın galiba ilk katlı, aslında ilk A V M konsepti diyebiliriz.
Güzel. İlk, evet.
Mantıken.
A V M konsepti kapalı çarşı.
Katlı A V M konsepti.
Katlı A V M.
Düz değil, yatay değil.
Günümüz modern A V M'lerin atası.
Tamam. Burada surlar var karşı tarafta. O zaman tabii Bursa değil, Prusya.
Prusya, ya şehir adı Prusya.
Prusya diye. Şehrin adı Prusya. Bir de bu devlet hastanesine doğru eski saray varmış.
Evet, o şey yam, yamaçtan bakan karşı karşı tarafta bir tane çay bahçesi vardı.
Memleket hastanesinin ya, evet yamaca doğru.
Orada saray olduğu söyleniyor.
Evet, benim okuduğum hani bu Bursa'da Yaşam dergileri falan vardı ya. Orada bin sekiz yüz elli beş yılındaki Bursa'daki büyük depremde yıkılmış, bayağı hasar görmüş. Sonra dümdüz etmişler orayı.
Aynı zamanda şurada Yamaç Kafe'nin olduğu yer.
Şurada. Tamam, şurada.
Orada bir tane şey varmış. Bir tane kilise var.
Güzel. Şurada tam olarak.
Görüntüleri bulursam seninle paylaşırım.
Heh, buraya bir yere koyarım.
Koyar.
Hatta Cumhuriyet Caddesi çıkışından böyle şuradan bir yerden çekilmiş bir fotoğraf var değil mi?
Evet. Osmanlı döneminde burası da Cumhuriyet Caddesi Hamidiye Caddesi olarak geçiyor.
Hamidiye Caddesi.
Herhalde şu sarı binanın olduğu yer zamanında karakol varmış.
Köşede karakol olduğu söyleniyor.
Söyleniyor, <laughs> rivayet ediliyor.
<laughs> Rivayet ediliyor. Burası da günümüzün Cumhuriyet Caddesi. Osmanlı zamanında da Hamidiye Caddesi olarak.
Hamidiye
Buradan daha güzel gözüküyor. Burası da Bursa'nın Louvre'u mu?
Louvre. Tabii ben buraya her geldiğimde Louvre Müzesi'ndeyim diye arkadaşlara atarım. Burası bir de ödüllü A V M.
bin dokuz yüz doksan altı yılında açıldı diye biliyorum ben burayı.
En büyük özelliği yer altında olması, çok büyük bir kısmı.
Evet.
Dışarıdan baktığın zaman aslında hiçbir görünen bir yapısı yok. Ha, Y K M binası vardı. Daha sonra Boyner oldu da.
Y K M'yi yıktılar. Ondan önce orada itfaiye varmış. Burası yapılmadan önce.
Evet, itfaiye var.
Hadi gel Semih, senle bir sohbet edelim.
Hayır, kendimi çok iyi hissetmiyorum.
Tamam biliyorum. O yüzden iyi hisset diye kendini.
Yani ya bir sohbet edelim ya.
Şimdi Utku gel sen. Şimdi size bir soru soracağım.
Tabii.
Ben bir hayvan isimleri söyleyeceğim.
Ben İngilizcesini
Teke tek teke tek de alır mısınız, almaz mısınız?
alırım.
Tamam dur oğlum, bir dur bakalım ya. Allah Allah. Söylüyorum. Hazır mısın? Şempanze. Alır mısın tek?
Alırım.
Alır mısın?
Alırım.
Şempanzeyi alırım.
Nasıl alırsın şempanzeyi teke tek de oğlum?
Şempanzeyi yıkarım. Sen goril moril yıkam.
Lan goril demedim, şempanze dedim.
Goril.
Alır mısın şempanzeyi?
Şempanzeyi alırım. Alırım şempanze.
Şempanzeyi alırım, gorili alamam.
Oğlum bir yumruğa bakar şempanze.
Tamam goril demedim. Şempanze alırsınız
Tamam alırım
Alırım.
şempanzeyi.
şempanze, evet.
Tamam. Sokak köpeği.
Alamam.
Sokak köpeği.
Tek, teke tek de parçalarım.
Teke tekte.
Aynen.
Ya ben ben alamam.
Alırım diyor bu.
Utku alır. Utku almayı sever. O yüzden
Oğlum so- sokak köpeğini alırsın be. O,
Alırım.
alamam.
o desen gidiyor zaten.
Şimdi bak goril şimdi goril şimdi insanımsı bir primat varlık ya.
Tamam.
Hani ne yapacağını öngörebiliyorum mesela. En fazla bana sarılır böyle.
Oğlum.
Güreşecek mi sarılır. Ben ona sarılırım. O bana sarılır.
Kö Köpeği de öngörürsün ki.
Benim vücudu kavrar. Güzel bir güzel bir şekilde sar.
Köpeği de öngörür oğlum köpek.
Köpeği öngöremem. Köpek ısırabilir, daha atik, daha şey.
Lan yok. Neyse tamam, sen alamıyorsun hadi.
Köpek alamam.
Tamam alamıyorsun.
Alamam köpeğini.
Kartalı alır mısınız?
Alamam.
Alamam.
Kartal. Alamam. Nereye alayım?
Alamaz mısın kartalı?
Alamam.
Alamaz. Ben de alamam.
Kartal.
Kartalı nereye alacaksın oğlum kartalı?
Kimse alamaz kartal. Kartalı oğlum şey alamıyor. Timsah alamıyor.
Pençesi elinde, eli elinin iki katı kartalı nereye?
Ben <laughs> alamam.
Gorili zaten alamayız.
Goril bence hiçbir insan evladı yani
Asla.
Allah Allah.
yeryüzündeki en ağır siklet bile gorili alamaz. Oğlum goril nasıl bir hayvan? Lan hayvan kas.
Komple kastan oluşuyor zaten.
Hayvan yer yumrukluyor canı sıkıldıkça insanlar ya. Bir soralım arkaya soralım bu goril konusunu.
Tamam. Vay, gorili.
Bu gelsene.
Gorili var mı burada teke tek de alabilecek?
İmkanı yok oğlum, manyak mısın lan?
Oğlum. Ne?
Yok değil mi abi?
Oğlum goril.
Hepimiz girsek alabilir miyiz?
Oğlum goril sinirlenince yeri yeri yumrukluyor hayvan.
Aga
Yok yok, al, altımız girsek alamaz mıyız?
Yok ben.
o bile zor bence, goril alır bizi abi.
Oğlum gorili sadece silah alır.
<laughs>
Parçalar resmen.
Parçalar.
Aykut <laughs> Aykut tabancasını getirsin Aykut.
Aykut silahla alır. Tabanca, tabanca.
<laughs> Tabancasını.
Öyle olur. Ateşli silah kullanmazsak alamayız hacı goril.
Aynen.
Böyle alamayız değil mi?
Abi ya da çok keskin bir kılıç. Hani büyük
Kılıç yani ama o da
Yiyeceğiz mi amına
abi
<laughs>
koyayım gorili?
kıllanmasını bileceğim ama kılıç eğitimim olacak. Abi bir de mermeri tokatlamam lazım önce birkaç yıl.
Ya bilemem o o.
Bu arada goril çok farklı bir hayvan yani.
Yok yok goril olmaz zaten abi.
Başka goril, goril geç.
Abi sokak köpeği dedi.
Ben alamam.
Onu alırız lan.
Bence şempanzeyi söyledim ilk başta.
Alır.
Yarın gangan salayım mı sanki?
Şimdi
Şempanzeyi teke tek alır mısın şempanzeyi?
Alırım, alırım.
Okan Buruk'u alırsam şempanzeyi de alırım.
<laughs> O kamburu alırsın abi, o
Abi,
<laughs> Alırım, Okan Buruk'u alırım.
kamburu ya. O kamburun ayakkabıları çıkarınca bir şey yok o kamburuda.
<laughs> Aynen bir şey kalmıyor.
<laughs> Kanguruyu alır mısınız?
modayı takip ediyor diyelim. Ee,
Yok aga, acayip yumrukla serer beni yere o, ben
Ha?
ben bir hiç
söyleyeyim.
Bence kanguru alınır ya.
görmedim kanguru. O yüzden yorum yapamam ama izlediklerime göre hayvan böyle atik zıplıyor ama onun boşluğunu bir yakalarsam. Hani boşluğunu yakalarsam
O
Kanguru alınır ya.
bu.
Neye getirmek?
Bak günde bak günde
Bak
Hayır.
günde günde nasıl getirecek kanguruyu?
biliyor, biliyor.
Bak ben bir kan ben şeyim kanguruyum alttan
Kündeyi nasıl Aynen tam kuyruğun üstüne böyle kalktığı zaman belki girer, afallayabilir.
kanguruyu bir şekilde alırsın. Tarif ediyorum bak kanguru. Kanguru zıpır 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 koşuyor geliyor. Yavrusu var. Elimi de aldırdım şu gözde.
Zor kanguru.
Yavrusunu kaptım, attım, sırtladım, kaçıyor.
Lan nasıl kaçacaksın oğlum kanguru?
Kanguruyu tam kuyruğun üstüne böyle ayakları kaldırıyor ya. O ara getireceksin onu
Kündeye getirdi.
Peki başka hayvan?
kündeye.
Abi ben ben iddia ediyorum, sokak kedisini bile alamam ben.
O da mı zor?
Gerçek bir sokak kedisi. <laughs> Sıkıntılı kediler. Sevgili buldu.
Babun mesela, babun alabilir mi?
Babun ala.
Babunu alamazsın babunu.
Abi benim alacağım tek hemen koala. O da tembel zaten.
Sen tembel ay.
<laughs>
Bak.
Tilki tilkiyi de alır.
Tilki alınır abi.
Tilkiyi ben de o kadar seviyorum.
Tilkiyi besliyorlar bile be ya. Tilkide bir şey yok.
Tilkiyi bir şey söyleyeyim mi? Til-
Çakal
Çakal da alınır.
Tilkiyi bu arada tilkiyi alırım
alınır.
Çakal da.
beslerim yani. Hani bırak almayı. Hani alırım yani.
Tilki aynı,
Çok hayvan.
Çakal da alınır.
çakal da aynı şekilde. Geyik meyik şey olur.
Yakla.
Çok boynuzları çok sakat onların ya.
Geyik.
Büyük hayvan.
Kaz mesela çok sevimli duruyor ama çok tehlikeli hayvan.
Kaz. Oğlum kazı alırız be ya.
Kaz da sıkıntılı.
Kazı bilemedim.
Kazı.
Hindi ve kazı da alamayabilirim.
Lan kazı alırsın, ne olacak hindiyi?
Ben alamam abi. Kaz tehlikeli.
Abi boy, boynundan tutacaksın işte.
Oraya tekme atarsın kazalan.
Hindi kaz ne?
Abi öyle bir hayvan değil o, gagalıyor. Tak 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 vuruyor.
Lan tamam vuracak da ne abi, delmeyecek ki adam seni.
Ya sen de oğlum elin armut toplamayacak herhalde yani elin ayağı.
Sen de ona vurursun yani.
Abi tabancam varsa alırım.
Tak tak oğlum. Lan oğlum şuna bak.
Oğlum bu hayvanı nasıl alacaksın teke tekte ya?
Oğlum bunu alırsın. Çok rahat alırsın Semih.
Yarısı tüy zaten bunun.
Ya.
Bak ikisini bile alırsın bunu.
Oğlum zaten yüzmüyor. Baksana tüyleri onu havada tutuyor.
Tüyleri nasıl havada tutacak oğlum bunu?
Oğlum palet gibi kullanıyor ayakları, görmüyor musun?
Oğlum bu başka bir şey lan.
Değişik bir şey lan şu.
Evet o bak. O engelli olabilir.
Erkek ördek.
Uy yanan hayvan.
Abi bunlar ördek. Kaz değil bunlar.
Şu beyaz olan ördek de. Şu.
Ay şunlar işte yeşil başı göben ördek.
Aynen.
Oğlum nesi yeşil başı?
Oğlum gri değil mi lan onlar?
Başı. Sen bu hayvanın başı yeşil mi ha?
<laughs> Ben susayım mı?
Ben görmüyorum abi.
Evet.
Sayın.
Mertcan görmüyor.
Gri lan bunlar.
Adam doğru diyor.
Hepsi mi gri lan Mertcan?
Hepsi gri bunların.
Yalnız şunun ne olduğunu çözemedim.
O engelli abi.
Bu.
Usta üşüyor diyorsun.
Kedi mi lan bu?
Oğlum nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Bu kaz çağırma ördek. Hayat ördek mi çağırdı abi? Gel ördek mi diyeyim?
Biz bir gün bir special edition şunu yapalım. Mertcan hayvanat bahçesine gider.
Heh. Evet bence de. Bak orada orada bunu
Alırım.
Orada
alırım, bunu almam.
Aynen.
ha, bunu alırım.
Hangi hayvanı alırız alamayız.
Aynen. Hatta ben diyorum ki gaza girip alırım diye de girsin kapısı.
<laughs>
Atalım kafese direkt.
Aynen. Kapısından mesela örnek gördün zürafa indirsin karşına. Oraya girebiliyorsun. Atlasın şeyden. Mirketi de alırım tek tek.
Lan
Lan oğlum bu
Mirketi tek.
mirketi al zaten.
kadar lan.
Mirket on santim lan.
Mirket şöyle duruyor. Kolunu var ya indirin. Eskişehir'de mirketler çok güzel.
Koku moku alırım ne havuza atlamasın oğlum bunu.
Foka alır mısın? Foka alır mısın?
Pengueni alırım. Pengueni alırım.
Ya penguen al.
Pe tamam lan penguen havuzuna atlayacaksın o zaman.
Ay, abi cam var ya, ben altta penguen. <laughs> Bak penguen gidiyor, ben gidiyorum.
Oradaki penguenleri alır, imparatoru alsın da göreyim.
İmparatoru nasıl alacaksın? Senin bu kadar.
Bu kadar lan.
Bu kadar imparator.
İmparator var ya.
İngiltere'de gördüm hakikaten böyle.
Vallahi benim kadar ha. İmparator, imparator büyük o zaman.
Abi imparatorlar çok büyük.
Ama büyük oğlum büyük.
Ben penguenlerin çok kötü koktuğuna dair bir infom var.
Oğlum nereden o penguen?
Niye?
Kokmaz aga o kadar.
Balık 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 yiyor.
Nasıl kokacak adam eksi elli derecede?
Oğlum çiğ balık bunlar balık yiyor gece gündüz ya.
Lan eksi elli derece. Buzhaneye giriyorsun, kokuyor mu o balıklar?
<laughs> Penguen öyle duydum.
Kokuyor mu? Yok abi, kokmaz penguen. Penguen kokar mı ya? Nerede kapatıyor?
Sahıroğlu.
Tahiroğlu. Sahuroğlu.
Eski usul ama makineyle kesmemesi güzel.
Bence de. Burada şıp şıp su sesi var.
Odun ateşi değil.
Odun mu yetişir buraya?
Abi yapan var. Odun peki sürdürülebilir bir yakıt mı?
Bence sustainable.
Enerji. Nasıl?
Bence sustainable.
Öyle mi?
Yani o döngüyü iyi kurmak lazım.
Can Bey'e soralım.
Ya ne biçim soru bu?
Merak ettim. Ya şimdi doğalgaz sürdürülebilir diyoruz.
Yeterli bir alanın varsa
Bence odun sürdürülebilir değil. E, yakıyorsun da bir de hani hani ha şey
iyi yönetmek lazım. Biz beceremeyiz o işi.
Adam ormanı kesiyor yakıyor.
anlamında da ha ha aynen aynen. Yani biz ülke olarak yeni ormanda çok yerine koyamıyoruz yani.
Alanın bol olacak ki şimdi buradan başla.
Aynen.
Ağacı kesin yere ev yapıyor.
Bunu kestim, buraya ek.
Ah aynen öyle ustanın dediği gibi.
Buraya dönene kadar bu da yetişsin.
Aslında güzel soru.
Geldi.
Vallahi çabuk bitti ya.
Çabuk bitti bugün ama iyi oldu. Bir değişiklik oldu. Ramazan'da yapacağız yapacağız diyorduk. Ara, aradan
İyi oldu bence.
Abi peki Sağıroğlu konseptine gitar yakmak.
Yani
Sağıroğlu konsept. İçeride de bir tane çok büyük bir kemençe var. Onu gördünüz mü?
görme.
Girişte solda.
Kapının hemen arkasındaydı.
İki buçuk metre boyunda bir kemençe vardı.
Ver abi biraz.
O güya kapatıyoruz.
Su abi ya.
O da mı da herkese iyi
Herkese iyi
Herkese iyi geceler.
izlemeler.
izlemeler, iyi geceler, iyi Ramazanlar.
Ramazanlar.
Hayırlı sahurlar.
İyi hafta sonları.
Bir daha iyi hafta sonları. Bir dahaki video bakalım nereden gelecek. Sürpriz.
Yine Bursa'dan gelir ama.
Var bir planımız.
Var bir planımız. Sürpriz, bekleyin. Görüşürüz.
Takipte kalın.